Arkadaşlar yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün Modern Warship R F Storm'la beraber bir gameplay atacağız. Ayrıca size kendi build'imi göstereceğim. Ucuz, gayet ucuz ama çok hasar yüksek. Kötü yanları da var tabii ki ama yeterli bir build oldu benim için. Online'da da işimi görüyor. Botlarla oynarken de işimi görüyor. O yüzden size bunu göstermek istedim. Hemen şöyle build'imi göstereyim. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum. <clears throat> Storm'a yeni güncelleme gelmiş. Storm'un hava savunması bir x S dört yüzdü, artık üç x S dört yüz olarak güncellenmiş. Daha güzel kaliteli olmuş ama hala füzeleri kaçırmaya devam ediyor. Olsun, sorun değil. Uçakları indiriyor ama. Şimdi birinci olarak atmaca tavsiye ediyorum size arkadaşlar. Genelde nasıl oluyorsa takım arkadaşlarınızın yanınızdan geçmeyi beceren, ölmeden tava uçak gemisinin yanına kadar gelebilen karşıdaki düşmanlarımıza bir atmaca hediye edin. Atmaca almanızı tavsiye ediyorum. Atmaca gerçekten çok hızlı şarjör dolduruyor ve yeterli hasara sahip. Onun dışında bomba atar olarak size ucuzundan A yirmi ikiyi almanızı tavsiye ederim. Gösteriyorum ben. Oyuna çok bilmeyenler için söylüyorum. A yirmi iki burada. Bunu almanızı tavsiye ederim. Gene en ucuzu zaten bunlar. <clears throat> Ondan sonra oyunda bana göre en iyi saldırı uçağı. Bu biraz tuzlu tabii fiyatı ama olsun. Ee, J A S otuz dokuz Gripen almanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel. Özellikle dördüncü tuştaki, e, attığı füze hiç uçaklara bakmadan ya da saldıracağınız şeye bakmadan atabiliyorsunuz. Uçak demişim, gemi. Avcı uçağı olarak bin altın verdiğim bir avcı, şey, avcı uçağı kullanıyorum. Pazardan ekstra bir şey almak istemedim. Gereksiz olarak düşünüyorum. Zaten hava savunmam haydi haydi yetiyor. Bombacı olarak B bir Launcher seviyorum. Ee, iki, ikiye basıp ateşlediğim zaten füzeleri gören düşman hepsini iptal ediyor. Füze tuzağına basıyor, basıyor ve bire basıp diğer füzeleri attınca büyük yüksek bir hasar veriyorum. O yüzden B bir Launcher kullanmanızı tavsiye ederim ve ayrıca üçüncü tuştaki bombalama özelliği çok mükemmel. İnanılmaz hasar veriyor. Onun dışında helikopter olarak siz ne kullanıyorsanız onu kullanmaya devam edin. Çünkü belki bu vardır, belki bu yoktur, onu bilemem. Bu etkinlikle beraber geldi. Gerçekten şahane. Hani böylesi görülmemiş bir helikopter. Yani varsa bunu kullanın, yoksa da kendiniz bilirsiniz. Otomatik top olarak Merlin seçiyorum. Ee, Rapid Fire falan kullanmak istemedim.
Pahalılığını geçtim. on üç milyon aslında benim seviyem için gayet kasılabilecek basit bir para. Ama konu o değil. Konu neredeydi? Heh. Hızı. Merminin gittiği hız. dokuz yüz otuz üç knotla gidiyor. Yani bu ıskalamayacağınız anlamına geliyor. altı yüz seksen knotla gidiyor. Bakın görüyorsunuz. Yani bu ateşlediğinde gerçekten çok kısa bir sürede karşıya ulaşı, ulaşıveriyor bunun kurşunları ve şarjörsüz. Yani bazılarında şarjör var, bakın şarjördeki cephane beş diyor. O yüzden Merlin tavsiye ediyorum size. Merlin alın. Ee, işte H S S zaten mükemmel oldu gerçekten. Artstorm'un eline sağlık. Bunu birden üçe çıkarttıkları için gerçekten teşekkürler. Ciddi oranda uçak avlaması güçlendi, e, geminin. Başka da bir şey yok. Bizim build'imiz böyle. Şimdi botlara karşı bir el atacağız. Artık savaş çok oynamıyorum. Çünkü Argonas yüzünden uçak gemileri yaşayamaz oldu. Takım arkadaşlarımızın yanından sıyrılıp sıyrılıp dibimizin dibi, dibimize geliyorlar. Ölüp ölüp duruyoruz. Çok toksikçe bir şey yani. Pek oynamıyorum. Argonas görürsem çıkıyorum yani. Hadi oğlum. Uçak gemisi ver. Ha. Bakın. Mesela bu gerçek bir oyuncu olsaydı şunu attığımda bütün şeyleri atacak. Neyse. Şimdi beni çok bombalıyorlar. Düşmeden önce uçak bombacısı düşmüş ya. Gör. Sen de git geri oraya. Atmaca atacağım biri var mı? Şu çıkıyor. Şunu atayım, oradan da bombacıya geçerim. Bombacı. Al sana bomba. Bir de şunu alayım. Hadi atmaca için at. Atmışsındır sen onları. Al bakayım şunları. Bu sana yeter kardeşim. Sıradaki. Sen de şunları al. Kral. Sen de şunları al. Uuu. Hadi oğlum dön artık. Ya senin ben manevra kabiliyetinin.
İki tane varyak mı var lan orada? İki tane manyak var yani. Hadi bakayım, gel buraya varyak. Lan uzaktan var ya ne kadar rahat. Hayır hayır. Gel bırakma. Yok. Wow. Arkadaşlar bir de anket düzen anket düzenlemek istiyorum. Sizin bu kanalda gerçekten hani görmeyi çok istediğiniz... Ulan niye bağırıyorum ben? Sizin bu e, kanalda görmek istediğiniz, en çok yani izlemek istediğiniz muhtemelen E T S'dir. Ama ben gene de bir deneyeceğim yani. En çok izlemek istediğiniz oyun nedir? Abonelerim, özellikle size soruyorum. İzlemek istediğiniz oyun nedir? Onu bir yorumlar kısmından bana bir yazın ya. Böyle bir düştüğü gibi izlemeler düştüğü gibi, gerçi benim de suçum var. Kanala kaç e, zamandır abone atmıyorsun diyenler var gibi duyuyorum. Allah atmıyorum. Sebebini ben de bilmiyorum. Böyle atayım lan geleyim akşam diyorum, işten çıkıyorum. Akşam gidip bir video çekeyim atayım diyorum. Eve bir geliyorum, hiç yapasım gelmiyor. Öyle yani. Hadi bir el daha yapalım. Bir el daha. Ama nerede atalım? Taş tepeler olsun be. Çok güzel. Şu taş tepelerin bu suyuna bayılıyorum abi. Böyle içesim geliyor. Hele maksimum grafiklerdeyiz zaten, baksana. İnanılmaz bir şey ya. Şuna bak, şu şeylere kadar gözüküyor. Yelpazelere kadar motorun. Of, sese bak.
Kral uçak gemisi herhalde şu taraftaydı. Ben de aynen aynen ha şu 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 şu. Direkt ona bir dalacağım. Bütün her şeyi onun üzerine boşaltacağım. Ha. Ha orada. Oo, Revest olmuş o. Az kalsın bombaları boşa atıyordum orada. Hadi. Bir tur daha dönerim. Yavaş lan yavaş. Söktün. Buradan menzil kolay mı sayılır efendim koyunca? Hadi bakayım. Ne oluyor lan, ne bu sesi? Bekle şunu atayım. Hayır. <laughs> Çok iyi ya. Hadi. Gel buraya Storm. Storm. One fire not. <laughs> Ha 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 ha. Hepsi elli sekiz, sen öldün. Seni çok rahat yerim. Hadi düşme lan. Granit mi o? Evet. Gel bir de sen. Vay, kafasına attım ben. Oğlum o nasıl isabet etmiyor lan?
Ha işte bundan bahsediyordum. Bu yüzden çok güzel efsane bir helikopter bu. Baksana şuna. İyi ki girip de almışım üşenmeden. Manyak ya, ben bunu uçakla basarım. Durmuyor ki ibne. Turboymuş. Dur bakalım. Vay. Koştu. Vay yavrum tipe bak be. Oyuncak gibisin. Oo. Kontrol hayatımda böyle şiddet görmemiştim ya. Ha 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 ha. Vay. Bak. Evet. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Ee, beni desteklemek için açıklamalar bölümüne gitmek isterseniz vallahi çok sevinirim. Ne diyeyim? Yeni yaptım ByNoGame'de. Yeni anlaşma gibi bir şey oldu böyle. Çok güzel oldu. Yapımı inanılmaz eğlenceliydi. Tanımlayıp o, o şeylerin gerçek olduğunu görmek inanılmaz mutlu ediciydi. Artık ben de ByNoGame'de destek alabilecek e, YouTuber'lardan, yayıncılardan biriyim. Destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Onun dışında açıklamalar kısmında bekliyor dediğim gibi. Onun dışında dediğim gibi ben bir tane an- anket hazırlamaya çalışacağım. Muhtemelen onun ismi anketti. Orada sorular sorabiliyorduk sizlere. Ee, ondan hazırlayacağım. Hatta onu hazırlamadan siz bu videoyu görüp de yorumlar kısmına yazarsanız hangi oyunu daha çok görmek istediğinizi daha iyi olur yani. En azından e, içerik de üretmiş olursunuz. İçerik fikri diyelim. İçerik e, üretmiş olmazsınız da içerik fikri oluşturmuş olursunuz. E, beni de rahatlatırsınız yani. Teşekkür ederim size şimdiden. Evet, kendinize dikkat edin arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Like'ı sizlere kalmış bir şey. Sonra görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.